Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Şu zamanlarda iş arıyorum.
Ya.
Yaklaşık bir altı aydır.
Yeni...
Asker, askerliğimi bitirdim.
Aa, ne, öncesinde ne iş yapıyordunuz?
Öncesinde yine çalışmıyordum.
Güzel iş arıyordunuz.
Üniversiteden mezun oldum.
Ha, direkt askere gittin.
Direkt direkt askere gittim.
Çok iyi yapmışsınız.
Yedek subay olarak bir yıl bitirdim.
Çok tebrik ediyorum.
O sırada birazcık işte ne iş yaparım döndüğüm zaman.
Ne mezunusunuz siz?
İş, iş kurar mıyım? Bilgisayar mühendisliği mezunuyum.
Aa, bilgisayar mühendisi. Çok güzel.
Ama fa- farklı işler de yapabilirim belki diye e, bir düş- düşüneyim dedim birazcık.
Düşündünüz.
O yüzden askerliğe gittim.
Çok güzel. Peki iş ararken ya da iş arama dışında neler yapıyorsunuz?
E, tenis oynuyorum. Yani çoğunlukla en, en çok yaptığım şey o.
Çok güzel. Güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram yani iyidir. Yani fena fena değildir.
Fena değil. Yalnız mı geldiniz?
Kuzenimle geldim, teyzemin oğluyla.
Kuzenin, teyzenizin oğlu. Kim teyzenizin oğlu?
Evet.
Sizsiniz. Hoş geldiniz.
Arkada.
Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Gür, uzun ve yanaklara doğru kıvrık olan bıyık türü.
Gür, uzun.
Bıyık türü biliyor musunuz?
Muhtemelen bildiğim bir şeydir de ama aklıma gelmiyor.
Evet.
Harf alayım.
Bir tane harf bize yardımcı olacak. P.
Pala.
Pala doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Biyolojiden geliyor soru, bakalım. Tatlı ve tuzlu sularda yaşayan tek hücreli bir canlı.
Amip.
Amip doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime, bakalım. Sözü birine veya birilerine yöneltme.
Doğrultma.
Değil. Arapça kökenli.
Verme.
Değil.
Söz verme.
Yöneltme. Yani ben size doğru böyle halka nokta nokta etme.
Çağrı. Cevap. Harf alayım.
Harf e, alalım. P.
Hitap.
Hitap doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Mesleği araba kullanmak olan sürücü.
Şoför.
Şoför doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime, bakalım. Alaturka müzikte kullanılan zilsiz tef biçimindeki çalgı aleti.
Harf alayım.
Verdik. N.
Harf alayım.
Verdik. D.
Harf alayım.
Bir tane daha verdik. B.
B mi?
Evet.
Alaturk.
Bir tane sesli harf koyun oraya.
Ban.
Değil.
Bon.
Değil.
Ben.
Evet.
Ben. Ben.
Benden.
Değil.
Benden. Harf alayım.
Harf alın. Aldık bir tane harf. R.
Ben, bendar, bendor, bendör, bendir, bendir.
Değil. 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 Ben diğer doğru cevap.
Ha, bildi, bildiğim şey şimdi geldi aklıma.
Şimdi hatırladınız değil mi?
Bendir. Duyulan, duyduğumuz bir şey.
Tabii tabii kesin duydunuz. Altı harflerle devam ediyoruz. Yine Fransızca kökenli. Bakalım nasıl sormuşuz. Öz itmeli, mermi atan, genellikle zırhlı araçlara karşı yakın savaş sırasında kullanılan hafif silah.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Roket atıyor bu. Omuzdan.
Omuzdan.
Böyle böyle atıyorlar böyle.
Omuzdan raket.
Raket değil efendim, roket.
Roket.
Evet.
Harf alayım.
<laughs> A.
Aa,
A.
niye zor oldu bu kadar? Mermi atan genellikle.
Aslında bunu da biliyorsun. Bir harf daha alın isterseniz rahatlayalım.
Bir harf daha alayım.
Heh.
Bazuka.
Bazuka doğru cevap.
Çok kullandığımız, bildiğimiz. Çağrı, çağrışım yapamıyorum nedense.
Çok kullandığımız <laughs> çok kullandığımız bir şey değildir herhalde ama e, bildiğiniz bir şey olduğuna eminim. Evet, bakalım şimdi yedi harfli bir soru gelecek. yedi harfli bir kelime için soru gelecek. İki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruyu nasıl sormuşuz. Bir işi istenilen bir biçimde bitirme, muvaffak olma. Basit düşünün.
Tamamlamak.
Değil, muvaffak olmak.
Harf alayım. Sürem de gidiyor çünkü bayağı.
Verdik bir tane. Süre de gitti, evet. Çok basit düşünün.
Aşmak.
Değil değil, durdurun bileceksiniz.
Bir işi istenilen bir biçimde bitirmem. Ne yap?
Belgesi verilir mesela. Üstün nokta nokta belge.
Başarı, başarmak.
Başar ne?
Başarmak.
İki, iki harfli o mastar.
Başarma.
Başarma doğru cevap. Ahmet Bey, yarışmanın tam ortasındayız. iki bin altı yüz puanınız var. Ee, bu fena bir puan değil. bir dakika yirmi üç saniye süreniz var.
Süreyi çok harcadım.
Bu yangın gibi bir süre.
Evet.
Mahvoluruz. Çok hızlı hareket etmemiz lazım. Alabileceğiniz on dokuz harf var. Umarım almazsınız.
Umarım. Ya da az minimum.
Ee, çünkü e, yani minimumda alsanız iyi olur.
Hızlı cevap verin.
Elif Hanım'ı geçebilmek için. Ama tabii ki arkanızda üç yarışmacı daha var. Onlar ne yapacak hiç bilmiyoruz. O yüzden olabildiğince sıkı devam etsek iyi olur gibi. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Eski dilde sağlık işlerinin bütünü anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S. Sağlık işleri eski dilde.
Sıhhiye.
Sıhhiye doğru cevap.
Sekiz harflilerdeyiz. Bitki biliminden geliyor. Kısmen de gastronomiden geliyor. Editör artık direkt yemek ismi sormamaya başladı. Fark ettiniz mi bilmiyorum sevgili izleyenler. Gelsin bakalım. Sap kısmı uzun, gövdesi çatlak görünümlü, özel bir tadı ve aroması olan incir türü.
Hiç bilmem. Harf alayım.
Harf aldık.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Oh, bir tane daha aldık.
İncirleri hiç bilmem ki.
Ben de.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Barda, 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 öldüreyim.
Evet. Evet. Evet.
Bardacan, bardacın, bardacam.
Değil. Değil. Değil.
Yakın mıyım?
Yani çok.
Barda, bardacak, bardacal,
Hayır, çok yakında oradaki ses.
bardacek, bardacık,
Bardacık doğru cevap. Ahmet Bey az daha Elif Hanım gibi oluyordu. Ee, ama olmadı o kadar. Efendim e, geldik sekiz harfli bir başka kelimenin sorusuna. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Piyangoda bir kimseye çıkan para ya da nesne.
ikramiye,
İkramiye doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki alarak bitmiş bir kelime soruyoruz. Yine tek kelime bakalım. Bilgisayar programları tasarlayan kişi.
yazılımcı, programcı,
Yazılımcı doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime mastarla bitiyor bakalım. Bir şeyin yapılmasında zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmak.
engel,
Değil. İki kelime mastarla bitiyor.
harf alayım,
Aldık bir tane. Ü.
harf alayım,
Aldık bir tane daha. Ç.
suç, harf alayım,
Aldık bir tane daha.
küçülmek,
Değil efendim. İki kelime zaten.
harf alayım,
Aldık bir tane daha ve durduk.
iki kelime, mak,
Evet. Zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmak.
olmak, güç olmak, güç, güç,
Değil. Evet. Zorluk ve sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz.
olmak, güç gelmek,
Yani güç gelmek doğru cevap. Şimdi Ahmet Bey iki tane on harfli kelimemiz kaldı.
evet.
Ee, ve sekiz saniyemiz var. Kelime başına dört saniye gibi bir şey var. O yüzden biraz hızlı olmamız gerekiyor. Ben soruyu okurken harf alıp durdurmalar falan bu soruda işinize yarayabilir. İki kelime istediğimiz cevap belirtisiz isim tamlaması. Hadi buyurun. Dil bilgisinde şov. Gelsin soru. Yüksek bir konumda çalışan kişiye çalışması için ayrılmış özel bölüm.
Harf alayım, harf alayım,
Güzel yerden geldi ki harfler.
Odası.
Evet. Yüksek bir konumda.
Müdür odası.
Hayır.
Patron odası.
Değil.
Yönetici odası. Amir odası.
İşte onların hepsine toplam bir şey diyoruz. Bu saydıklarınız ne?
En üstteki yöneten kişi.
Ha, yani or- ne diyoruz? Oraya ne diyoruz?
Yönetim odası.
Mertebe anlamında soruyorum.
Yöntem odası. Mertebe.
Aha.
Yönetici, patron.
Değil.
Odası. Kalem odası.
Değil efendim. Aman be Ahmet Bey.
Allah'ım ya. Ya. Allah'ım ya.
Son soruda ya.
Ya bu kadar da bilinen bir şey yani ya.
Evet, makam odası. Bütün makamları saydınız ya.
Vallahi.
İnanılır gibi değil Ahmet Bey. Hay Allah.
Bir harf belki makamdan gelseydi olabilirdi.
Bir tane gelseydi.
Ama orada belki odayı tahmin edemezdim.
İşte. Ha.
İkinci harf şeyden gel.
Yo, bence tahmin ederdiniz. O odayı daha rahat tahmin ederdiniz. Efendim son sorumuzu da soralım. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. İki tane de yapım eki almış. Gelsin bakalım soru. Faziletli olma durumu.
Faziletli olma durumu.
Evet. Fazilet nedir?
Harf de alamadık. Faziletli. Yetenekli, birikimli.
Değil. Daha e, daha ahlaki bir değer gibi düşünebilirsiniz.
Faziletli. Alak.
Yani ah gibi bir şey.
Edepli, usturuplu.
Ahlaki ve etik değerlerin tamamına sahip biri. Nasıl ipucu verebilirim? Erkek ismi.
Erkan sahibi.
D- değil ama güzel bir heceyle başladınız.
Erkan. Erkan. Er...
Erdemlilik olacaktı Ahmet Bey.
Hiç çağrışım yapamadık ya.
Evet.
Bildiğim şeylerdi belki ama hiç çağrışım yapamadık, uyandıramadık yani kafada hiç.
Tabii tabii. Evet. Maalesef öyle oldu. Biraz heyecanın etkisi var bana sorarsanız.
Canlı. Heyecanın etkisi var.
Aynen. Ayağınız alıştı diyelim Ahmet Bey.
Aynen.
Belki bir daha gelirsiniz. O zaman daha bir, bir çıt daha rahatlamış oluruz.
Olabilir.
Daha rahat rahat gideriz diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü potansiyeliniz dört bin puandan daha yüksek gördüğüm kadarıyla.
Bence de.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler, Ahmet Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.